Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, bugün Bursa ile ilgili yine siyasetle alakalı malum sayılı günler kaldı. dört gün sonra e, yerel seçimlerde vatandaşlar sandığa gidecek ve Bursa'da sürpriz olabilecek ilçelerden birisi. Cumhuriyet Halk Partili Mudanya Belediyesi AK Parti'ye geçer mi? Bununla ilgili bilgi dolu ve e, içerik dolu bir programda yine sizlerle birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Mudanya'da neler oluyor, AK Parti alabilir mi? Bununla ilgili yaşanan süreçlerle ilgili konuyu işleyeceğiz sevgili izleyiciler. Beni yakından takip edenler sosyal medyada geçtiğimiz günlerde Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türkyılmaz'ın gazetecilere verdiği basın toplantısı vardı. İftarlı basın yemeği toplantısı vardı. Bizler de gazeteci olarak bu programa gittik ve bu programda öncesinde başkan on yıllık faaliyetlerini anlattı. Hatta onunla ilgili bir kitapçık da bizlere takdim etti. Yaklaşık on yılda elli yıllık iş yaptığını ve bununla ilgili hiçbir kimsenin kul hakkı yemediklerinden başta olmak üzere doğruluktan ve iyilikten ayrılmadığını ve şehri imara hiçbir zaman açmadığını söyledi ki bununla ilgili de yine benden sonra gelecek belediye başkanlığı ile ilgili de başta personelime ve şehrin imarla ilgili, imara açılmaması ile ilgili konuşma yaptı sevgili izleyiciler ve bununla ilgili eşiyle birlikte bir dernek kurduklarını ve bu dernekte virgül koyduğunu ve siyasete bir Nisan'dan sonra bir anlamda sonraki yıllar için hazırlanacağını söyledi Sayın Hayri Türkyılmaz. Eleştiriler noktasında da Dikili'de işte villaları varmış falan filan diye eleştirileri de benim soyad benzerliğiyle ilgili oraya gittim ve orada villalarım olduğu ile alakalı yapılan spekülasyonların hepsi yalan olduğunu söyledi ki kendisinin göreve geldiğinde dört arabası üç evi olduğunu ve sonrasında şu anda bir tane arabası ve bir tane evi olduğunu söyledi e, Sayın Başkan ki bununla ilgili hiçbir şaibesinin olmadığını da söylemişti sevgili izleyiciler ki yine bu sohbette Sayın Hayri Türkyılmaz şayet devam etseydi yüzde yetmişte seçimi alacağı iddiasında bulundu ki bir önceki seçimlerde yine Millet İttifakı adayı olarak girmişti ama bu seçimlerde müstakil olarak yine Cumhuriyet Halk Partisi ittifaksız bir seçime girecekti ki bununla ilgili biraz sonra verileri analiz edeceğiz. Yani genel seçimlerde Mudanya'da ne kadar bir oy çıkmış ve bununla ilgili Cumhur İttifakı'nın oyları ne kadar ve C H P'li Mudanya Belediyesi iki dönemden sonra artık AK Parti'ye geçebilir mi? Çok güçlü bir rakip var orada. Hem genç, başarılı bir siyasetçi Gökhan Dinçer'le ilgili ki Nilüfer'de siyasete başladı. Sonrasında Mudanya ile ilgili Mudanya'yı çok iyi biliyor ve Mudanya'da çok ciddi bir değişim talebi var ki yine merkezi hükümetten yatırımların gelmediği ki on yılda Mudanya ile ilgili yine Hayri Türkyılmaz'ın bazı projelerini yapmadığı ile ilgili ki girse de seçimi kaybedeceği diyenler de vardı sevgili izleyiciler. Bunu da aktarmış olalım ki bununla alakalı da yine soru cevap kısmında da ben bazı soruları sordum Sayın Hayri Türkyılmaz'a ki buradan da tekraren açıklayalım bunu. Evet, bu program sonrasında yine Sayın Hayri Türkyılmaz'a adaylığın belirlenmesiyle ilgili bu son seçimde yeni aday olan Deniz Dalgıç, kendisi müteahhit olması hasebiyle ilgili de yine Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Nur Hayat Altıcı Kayışoğlu. Bundan önce Mudanya Belediyesi'nin resmi avukatlığını yapmıştı. Sonrasında milletvekili olmuştu. Bu konu haber de olmuştu ki yine Türkyılmaz bununla ilgili gayri resmi bir işin olmadığını, her şeyi hukuki anlamda işlediğini ve bununla ilgili davalarda kazandıklarını söylemişti. Ve sonrasında ne hikmetse Nur Hayat Altıcı Kayışoğlu bu dönemde Hayri Türkyılmaz'ın olmaması için destek vermediği ve bununla alakalı müteahhit Deniz Dalgıç'a destek verdiğini söylenildiği iddia edildi. Ankara'da bununla ilgili çalışmalar yapıldı söylenmişti sevgili. Biz bu konuyu sorduk. Sırtınızdan hançerlendiniz mi sorusunu sorduk ve Hayri Türkyılmaz da çok samimi, tabi siyasi konuya pek girmeden evet sırtımdan hançerlendim, ne kadar büyük birisiymişim gibi e, cevaben açıklamalarda bulundu sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili de soruya cevap vermedi. bir Nisan'dan sonra cevap vereceğini söyledi ki yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde aslında bu yerel seçimlerde ki genel başkanlık biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel dönemi başladı. Ama adayların belirlenmesinde bununla ilgili seçim kongre öncesinde ön seçimin olacağını söylemişti Özgür Özel ama bu yerel seçimde ön seçim yapılmadı. Meclis üyeliklerinde bazı şehirlerde, ilçelerde ön seçim yapıldı ki bununla alakalı da çok ciddi tepkiler oldu ki yine mevcut belediye başkanları son bir aya kala belli olmamasından dolayı da Mudanya'da yine başka ilçelerde de sıkıntıların olduğu, Türkiye genelinde son bir aya kala sürpriz isimlerin belediye başkan adayı olarak gösterildiği için halkın tanımadığı ve bu anlamda ciddi sıkıntılar yaşanacağı söyleniyor. Evet, ben de katılıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi madem ön seçim yapacaktı, bununla ilgili mevcut belediye başkanlarını da ön seçime soksaydı veya ankette bununla ilgili önde olan belediye başkanları vardı. Onlar da sıralamada listede yerlerini bulamadı. Akıllara başka sorular geldi sevgili. Acaba başka bir sistem mi işledi? Başka bir referans birileri mi girdi?
Arkasında neler oldu soruları konuşuldu. Ben bu sorumun sonrasında ikinci sorum ise yine Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilinin mevcuttaki Mudanya Belediye Başkan Adayı müteahhit Deniz Dalgıç'la ilgili villa aldığını ve bu villanın alması ne tesadüf ki sonrasında belediye başkan adayı olması ile ilgili soruya Hayri Türkyılmaz cevap vermedi. Sonrasında vereceğini söyledi ki vefa ile ilgili verdiğim soruda vefa benim için çok önemlidir mesajında bulundu. Evet, Mudanya'da ve Bursa'da çokça konuşuluyor. Yani Deniz Dalgıç neden aday gösterildi ki yine medya anlamında da kendi danışmanları ekibi İstanbul'da ne kendisine ulaşabiliyorsunuz, ne danışmanlarına, ne telefonlara bakan var, ne geri dönen var. Yani biz medya mensupları olarak ulaşamadığımız, başkalarının da ulaşamadığı bir belediye başkanına Mudanyalılar nasıl ulaşacak merak ediyoruz ki bununla ilgili de vatandaşın tanımamasından dolayı seçimde zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mudanya'da Hayri Türkyılmaz'a yanlış yapıldı ve kırgınlar oluştu ve bununla ilgili halkın başka adayları istediği ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sandığa gitmeyecek bir kesimin olduğu veya gidenlerin de başka siyasal partilere oy vereceği söyleniyor sevgili izleyiciler. Yani Mudanya'da AK Parti belediyeyi kazanmaya bir adım yakın, bir sıfır önde diyebiliriz sevgili izleyiciler ki bununla ilgili de baktığımızda bir önceki seçimlerde Millet İttifakı yüzde elli dört oy alırken Cumhur İttifakı yüzde kırk oy almıştı sevgili izleyiciler ve milletvekilliği dağılımında ise Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz sekizde otuz bin oy alırken AK Parti yüzde yirmi dokuzda yirmi iki bin oy alıyor. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde altı ile dört bin oy alıyor. İyi Parti yüzde on beşte on iki bin oy alıyor sevgili izleyiciler. Yani buraya baktığımızda totalde yetmiş seksen bin seçmenden şu anda bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi otuz bin oya karşı Cumhur İttifakı yirmi altı bin oyda ki burada tabii ki İyi Parti'nin belediye başkan adayı, Mudanya Belediye Başkan adayı Erol Demirhisar'ın da ciddi anlamda bir oy alması durumunda AK Parti'nin bu kapsamda Mudanya Belediyesi alması çok yakın gözüküyor sevgili izleyiciler ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde tepkiler var. Bir taraftan genç bir aday, diğer adaylara baktığınız zaman en genci AK Parti Mudanya Belediye Başkanı Gökhan Dinçer. Genç bir isim, e, siyaseten ümit vaat eden bir isim. Şayet e, proje lansmanında yaptığı açıklamaları ve bununla alakalı başta yine hükümet konağından tutun da belediye binasına kadar yine şehrin otopark sıkıntısı ve çevre yoluyla ilgili ki o kadar çok aslında e, Mudanya hizmet etmek istiyor ki geçtiğimiz günlerde Ulaştırma Bakanı'nın Bursa'ya geldiğinde elinde bir totemle e, Sayın Bakanım biz de şu güzergahtan Mudanya trafiğini rahatlatmak için şöyle bir güzergah yapılırsa Mudanya için bizim için çok iyi olur demişti ve bakan da O açıklama sonrasında sen Mudanya'yı kazan gerisi bizden açıklaması olmuştu sevgili izleyiciler ki yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da yine Mudanya'ya gelmişti Gökhan Dinçer'e destek olmak için. Evet, Mudanya'da kıran kırana bir seçim, bir adım önde AK Parti adayı Gökhan Dinçer'in olduğunu söyleyebiliriz. Tabii diğer ilçelerde ve büyükşehirde AK Parti'nin adaylarında kan kaybı devam ediyor sevgili izleyiciler. Tabii sandıktan nasıl bir sonuç çıkacak? AK Parti elinde bulundurduğu il ve ilçeler noktasında ne kadar başarılı olacak ki yerel seçim olmasa bile başta emekliler, taşerona kadro, staj çıraklık mağdurları, Bağkur eşitlenmesi gibi sosyal beklentilerin olmamasından dolayı ki bir de yerel seçimde enflasyonun bu anlamda giderek artması ve mağdur kesimlerin bununla ilgili kırmızı kart noktasında da vatandaşın tepki göstereceği ki yine flash partilerden olan yine bu seçimlerin Yeniden Refah Partisi'nin AK Parti küskünlerinin bununla ilgili geçeceği ve oraya oy verecekleri söyleniyor. Yine Yozgat'ta, Şanlıurfa'da seçimi almaları kuvvetle muhtemel olan şehirlerden birisi sevgili izleyiciler. Evet, şimdilik bizden bu kadar sevgili izleyiciler. Tabii Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı seçimleriyle ilgili de evet bir sıfır Mustafa Bozbey anketlerde altı puan, yedi puan, sekiz puana kadar önde olduğunu söyleyebiliriz ki mevcut belediye başkanı Alinur Aktaş'la ilgili hem mal varlığını açıklamaması, hem Buski'deki skandallar, hem yedi yılda bir metre bile ulaşımda bununla ilgili hafif raylı sistemde adım atmayışı ve verilen taahhütlerin yerine getirilmesi, Çalı yine üniversite hattında bununla ilgili hafif raylı sistemin geçmemesi gibi onlarca konu sıkıntıdan dolayı ki bunların yine Buski'deki yolsuzlukla alakalı da başta genel müdür üst tepe noktasını değiştirmediği ve görevden el çektirmemesinden dolayı da Bursalı'nın çok ciddi tepkisi var ki en zayıf halka aslında mevcut belediye başkanıydı. Şayet seçimi kaybederse başta yine Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'a destek veren başta Bihmet, İlim Yayma ve diğer S T K'lar olmak üzere ciddi anlamda sıkıntıya girecek ki yine AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala ve Bursa'nın eski bakanı Mustafa Varank seçim çalışmalarına yapmasına rağmen bununla ilgili pek de bir netice değişeceğini düşünmüyoruz. Efendim bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık, hayırlı günler.